Kan şekerinizin sürekli yükselmesinin gizli nedeninin tek bir vitamin eksikliği olabileceğini veya basit bir takviyenin sinirlerinizi uzun vadeli hasarlardan koruyabileceğini hiç merak ettiniz mi? Eğer diyabet hastasıysanız veya diyabet hastası birini tanıyorsanız lütfen kalın. Bugün sıklıkla göz ardı edilen vitamin dünyasına ve bunların kan şekerini dengelemede nasıl büyük bir fark yaratabileceğine dalıyoruz. Kronik inflamasyonu hafifletmek ve diyabet nedeniyle risk altında olan organları korumak. Bu videonun sonunda yalnızca her diyabet hastasının ihtiyaç duyduğu en önemli üç vitamini keşfetmekle kalmayacak. Ama aynı zamanda kendinizi daha güçlü hissetmenize, daha net düşünmenize ve kalbinizi ve sinirlerinizi yıllarca korumanıza yardımcı olabilecek diğer besinleri de öğreneceksiniz. O halde arkanıza yaslanın ve bu temel vitaminleri tek tek inceleyelim. Diyabet hastaları için vitaminlerin önemi. Diyabet sadece yüksek kan şekeri sorunu değildir. Kalp, sinirler, kan damarları ve hatta bilişsel işlevleri etkileyen ciddi komplikasyonlara yol açabilen karmaşık bir hastalıktır. Ne yazık ki birçok insan odaklanıyor. Sadece ilaçlara ve diyete odaklanarak vücudun glikozu kullanma şeklini değiştirebilecek bazı vitamin ve minerallerin gücünü göz ardı ediyorlar. Araştırma, bazı eksikliklerin insülin direncini, kronik inflamasyonu ve diyabetin tehlikeli hale gelmesine yol açan uzun vadeli doku hasarını tetikleyebileceği veya kötüleştirebileceği kanıtlanmıştır. İyi haber şu ki, günlük rutininize doğru takviyeleri eklerseniz veya diyetinizde bunları artırırsanız, daha iyi kan şekeri kontrolü, daha güçlü bağışıklık ve daha düşük risk için yol açabilirsiniz. Diyabetik nöropati gibi komplikasyonlar. Faydalı ama bazen yeterince takdir edilmeyenlerle başlayıp üç olmazsa olmazla bitireceğimiz sekiz temel besini sayalım. Diyabeti yöneten herkes için. sekiz numaralı C vitamini, dolaşım sisteminizin koruyucusu. C vitamininin bağışıklık sistemini güçlendirdiği bilinmektedir. Peki bunun diyabet hastaları için oyunun kurallarını değiştirebileceğini biliyor muydunuz? Bunun nedeni, diyabetli kişilerin karşılaştığı en büyük engellerden bazılarını ele almasıdır. Kronik inflamasyon ve zayıf dolaşım. Birinci iltihabı azaltır. Kan şekerinin yükselmesi vücutta sıklıkla bir dizi iltihabi tepkinin tetiklenmesine neden olur.
Mesai, bu iltihap kalp hastalığı gibi komplikasyonlara yol açıyor. C vitamininin antioksidan özellikleri zararlı serbest radikallere karşı savaşmaya, iltihabı hafifletmeye ve cildi korumaya yardımcı olur. Hücreleri glikoz kaynaklı hasardan korumak. İkinci, kan dolaşımını hızlandırır. Diyabet hastalarında, özellikle ayak ve ellerde kan dolaşımında yavaşlama görülür. Bu, sürekli soğuk ayaklara yol açabilir, yara iyileşmesinin yavaşlaması ve enfeksiyon riskinin artması. C vitamini, kan damarlarının sağlığı için hayati önem taşıyan kolajen üretimini destekler ve vazodilatasyonu uyarır, daha iyi kan akışını teşvik eder. Üçüncü, insülin duyarlılığını artırır. Çalışmalar, C vitamininin aksi takdirde insüline dönüşebilecek serbest radikalleri ortadan kaldırarak insülin direncini azaltabileceğini göstermektedir. Bu şekilde insülinin normal fonksiyonuna müdahale ederler. Bunun sonucunda hücreler glikoza daha duyarlı hale gelir ve kan şekerinin daha sağlıklı bir aralıkta kalmasına yardımcı olur. Nerede bulabilirsiniz? Portakal ve kivi gibi turunçgiller veya biber, brokoli ve karnabahar gibi sebzeler yiyerek yeterli miktarda C vitamini alabilirsiniz. Sadece günlük kotanıza ulaşamazsanız, öğünler için takviye iyi bir seçenek olabilir. Kişiselleştirilmiş tavsiyeler için bir sağlık uzmanına danışmanız yeterlidir. Hızlı bir anekdot istiyorsanız, tip iki diyabet hastası bir arkadaşım, ayak parmaklarının sürekli soğuk olmasından şikayetçiydi. Diyetine daha fazla C vitamini açısından zengin besinler ekledikten ve sonunda düşük dozlu bir takviye aldıktan sonra durumunda bir iyileşme fark etti. Birkaç hafta içinde ayaklarınızın hissiyatı küçük bir değişiklikti ama günlük konforlarında büyük fark yarattı. yedi numaralı D vitamini kan şekeri kontrolünde unutulan aktör. Çoğu insan D vitamini düşündüğünde güçlü kemikler ve belki de güneşte geçirilen bir zaman aklına gelir. Ancak diyabet hastaları için risk çok daha büyük. Araştırmalar düşük seviyelerin D vitamini eksiklikleri tip iki diyabetin kontrolündeki en önemli engellerden biri olan insülin direnciyle doğrudan ilişkilidir. Birinci pankreas fonksiyonunu etkiler. D vitamini, pankreasın işlevini yerine getirme biçiminde önemli bir rol oynar. Pankreas, insülin üretir ve salgılar.
D vitamini seviyeniz normalin altındaysa, vücudunuzun kan şekerini dengede tutması zorlaşır. Bu durum genellikle kan şekerinin yükselmesine neden olur, zamanla tam teşekküllü hiperglisemiye dönüşebilirler. İkinci, kronik inflamasyonu azaltır. Diyabetli birçok kişi devam eden sistemik inflamasyonla mücadele eder. D vitamini sistemi güçlendirir, antiinflamatuar bir ajan olarak hareket ederek bağışıklık sistemini güçlendirir, vücudun iç ateşini yatıştırmaya yardımcı olur ve kardiyovasküler sistemdeki gerginliği giderir. Üçüncü, kemik sağlığını ve kas gücünü destekler. Diyabet, özellikle yaşlı yetişkinlerde kırık ve osteoporoz riskini artırabilir. D vitamini, kalsiyumun etkili bir şekilde emilmesini sağlayarak kemiklerin daha güçlü olmasını sağlar. Ayrıca kas sağlığının korunmasına yardımcı olarak düşme ve yaralanma riskini en aza indirir ki bu özellikle nöropati ve denge sorunları yaşayan kişiler için önemlidir. Nereden alınır? Güneş en iyi doğal kaynağınızdır. Günde sadece on beş ila yirmi dakika güneş ışığı D vitamini üretimini teşvik edebilir. Ancak uzun kışların veya sınırlı güneş ışığının olduğu bir bölgede yaşıyorsanız, doğal olarak yeterli miktarda alamayabilirsiniz. Yağlı balıklar, somon ve uskumru gibi yumurta sarısı ve bazı mantarlar iyi besin kaynaklarıdır. Eğer bu hala yeterli değilse, hekim kontrolünde alınacak bir takviye bu açığı kapatabilir. altı numaralı E vitamini oksidatif strese karşı koruma. Oksidatif stres, diyabetle ilişkili komplikasyonların oluşmasında önemli bir etkendir. Kan şekeri seviyeleri sıklıkla çok yüksek olduğunda vücut hücrelere ve dokulara zarar verebilen serbest radikaller üretir ve bu da diyabetik nöropati gibi sorunlara yol açar, görme sorunları ve kalp hastalıkları. Güçlü bir antioksidan olan E vitamini bu zararlı molekülleri etkisiz hale getirmeye yardımcı olur. Birinci hücreleri serbest radikallere karşı savunur. E vitamini serbest radikallerle savaşarak sinir liflerini ve kan damarlarını oksidatif hasardan korumaya yardımcı olur. Uzun vadeli komplikasyonlardan kaçınmak için bu çok önemlidir. İkinci, kan akışını iyileştirir. Diyabet hastaları genellikle zayıf kan dolaşımı ve atardamarları tıkayabilen yüksek L D L, kötü kolesterol seviyeleriyle mücadele eder.
E vitamini atardamarların daha iyi çalışmasına yardımcı olur ve azaltabilir. Plak oluşumu riski kalp sağlığına olumlu etki eder. Üçüncü, insülin duyarlılığını artırma potansiyeli. Son kanıtlar, E vitamininin insülin direncini azaltabileceğini gösteriyor, hücrelerin glikozu daha verimli bir şekilde emmesine olanak tanır. Eğer kan şekeri seviyeniz sürekli yüksekse, bu durum cephaneliğinize ekleyebileceğiniz hoş bir fayda olabilir. Dördüncü kaynaklar. E vitaminini bademde, ayçiçeği çekirdeğinde, avokadoda ve sızma zeytinyağı gibi bitkisel yağlarda bulabilirsiniz. Bir takviye denemeyi düşünüyorsanız, önce bir sağlık uzmanıyla görüşün. Çok fazla E vitamini istenmeyen yan etkilere neden olabilir. Numara beş, B bir vitamini, tiamin. Sinir hasarına karşı koruma. Diyabetik nöropati en yaygın komplikasyonlardan biridir. Diyabet hastalığının endişe verici ve çoğu zaman sessiz belirtileri. Yüksek kan şekeri seviyeleri sinirlere kademeli olarak zarar verebilir, uyuşukluğa, karıncalanmaya ve bazen de şiddetli ağrıya neden olabilir, genellikle ellerde ve ayaklarda görülür. Sinir sistemini bu etkilere karşı korumada B bir vitamini, tiamin, önemli rol oynar. Birinci glikoz metabolizmasının anahtarı. B bir vitamini yediğiniz karbonhidratları kullanılabilir enerjiye dönüştürmek için gereklidir. Yeterli tiamin olmadığında toksik yan ürünler birikerek sinir hücrelerinin ölme riskini artırabilir, aşırı şekerden zarar görür. İkinci diyabetlilerde sık görülen eksiklik. Diyabetli kişiler idrar yoluyla daha fazla tiamin kaybetme eğilimindedir. Bu da tiamin açısından zengin besinler yeseler bile tiamin eksikliği yaşayabilecekleri anlamına gelir. İşte bu yüzden doktorlar bazen özellikle nöropati riski yüksekse takviyeleri öneriyorlar. Üçüncü benfotiamin, daha etkili bir seçenek. Ciddi eksiklik durumlarında benfotiamin önerilebilir, sinirleri daha güçlü korumak için daha kolay emilen bir B bir vitamini formudur. Dördüncü diyetinizdeki tiamin, yağsız etler, tam tahıllar, baklagiller ve tohumlar iyi kaynaklardır. Bunları öğünlerinize eklemeyi düşünebilir ve gerekirse takviye konusunu bir sağlık uzmanıyla görüşebilirsiniz. Sayı dört, magnezyum. Kan şekeri dengesinin görünmeyen kahramanı. Magnezyum bir vitamin olmasa da diyabet sağlığı üzerindeki etkisi göz ardı edilemeyecek kadar önemlidir. Eylemle yakından ilgilidir.
İnsülin ve glikoz metabolizmasının düzenlenmesinde önemli rol oynar ve kan şekeri seviyelerinin stabil tutulması açısından önemlidir. Birinci, insülin direncini azaltır. Magnezyum, hücrelerin insüline daha iyi yanıt vermesine yardımcı olarak glikozun kan dolaşımından daha verimli bir şekilde ayrılmasını sağlar. Eksikliğiniz varsa vücudunuzun daha fazla insülin pompalaması gerekebilir. Bu da pankreası aşırı yükleyerek kan şekeri sorunlarını daha da kötüleştirir. İkinci, kardiyovasküler sağlığı destekler. Diyabet yüksek tansiyon ve kardiyovasküler problem riskini artırdığından, kalp damar sağlığı açısından magnezyumun damarları gevşetme özelliği çok önemlidir. Daha dengeli kan basıncı ve daha iyi dolaşım, kalp krizi gibi yaşamı tehdit eden olaylardan kaçınmanıza yardımcı olabilir, kalp krizi veya felç. Üçüncü, daha iyi uykuyu ve daha az stresi teşvik eder. Birçok diyabet hastası, kan şekeri kontrolünü kötüleştirebilen iki faktör olan uykusuzluk ve kronik stresle mücadele ediyor. Magnezyumun sinir sistemi üzerinde sakinleştirici etkisi vardır. Kortizol, stres hormonu, seviyelerini düşürmeye yardımcı olur ve dinlendirici bir uyku sağlar. Dördüncü, gıda kaynakları: ıspanak, badem, kabak çekirdeği, Brezilya fıstığı, muz ve avokado magnezyum açısından zengindir. Yine de bazı kişilerin özellikle kan testleri iyi ise bir takviyeye ihtiyacı olabilir, kan eksikliği görülmektedir. Ancak şunu unutmayın ki daha fazlası her zaman daha iyi anlamına gelmez. Magnezyumun aşırıya kaçılması sindirim sorunlarına ve diğer yan etkilere yol açabilir. Pratik bir örnek istiyorsanız, diyabetin yanı sıra yorgunluk ve kas kramplarıyla da mücadele eden birini düşünün. Magnezyum takviyesini ve magnezyum açısından zengin yiyeceklere odaklanmayı içeren bir diyetin ardından, bu kişi sadece enerjisinde değil, aynı zamanda kan şekeri ölçümlerinin tutarlılığında da iyileşmeler görebiliyordu. En güçlü üç vitamin, üç, iki ve bir numaralar. Şimdi besin bölgesine giriyoruz. Her diyabet hastası için olmazsa olmazdır. Bu üçlünün sinir yenilenmesinden atardamar hasarına karşı korumaya kadar en dikkat çekici faydaları vardır. Bunları detaylıca inceleyelim. üç numaralı B altı vitamini, piridoksin, sinir sağlığı ve beyin fonksiyonu için gereklidir. B altı vitamini, diğer B vitamini kuzenleri kadar dikkat çekmese de vazgeçilmezdir. Kan şekerini dengelemek ve sinir kaynaklı komplikasyonlardan kaçınmak isteyen herkes için. bir.
Diyabetik nöropatiyi hafifletmeye yardımcı olur. Nöropati genellikle uzun süreli yüksek kan şekeri seviyelerinden kaynaklanır, sinir liflerine zarar verir. B altı vitamini bu hasarı azaltan metabolik süreçlerde rol oynar ve sinirlerin daha verimli çalışmasına yardımcı olur, bu da ağrı ve uyuşukluğu azaltabilir. Kronik inflamasyonla savaşır. Diğer B vitaminleri gibi piridoksin de metabolizmayı ve inflamasyon yollarını düzenleyen enzimler için bir yardımcı faktör görevi görür. Enflamasyonu dengelemek temel bir adımdır. İnsülin direncinin artmasını ve kardiyovasküler stresi önlemek için. Üçüncü beyin ve bilişsel faydalar, düşük B altı vitamini düzeyleri daha yavaş bilişsel performans ve artan riskle ilişkilendirilmiştir. Hafıza sorunları. Tip iki diyabet, bilişsel gerileme riskini de artırdığından yeterli B altı vitamini seviyelerini korumak uzun vadede zihinsel keskinliğinizi koruyabilir. Hemoglobin üretmeye yardımcı olur. B altı vitamini, vücutta oksijenin taşınmasından sorumlu molekül olan hemoglobinin oluşumuna yardımcı olur. Daha iyi oksijen temini, daha hızlı iyileşme anlamına gelir. Hızlıdır ve yavaş iyileşen yaralar veya ayak ülseri gibi komplikasyon riski daha düşüktür. Beşinci B altı vitamini nerede bulunur? Yağsız etler, balık, muz, patates, kuru yemişler ve tohumlar. Mükemmel kaynaklardır. Testler düşük seviyeler gösteriyorsa veya nöropati semptomlarınız şiddetliyse takviyeler bir seçenek olabilir. Doğru dozaj için yine doktorunuza danışınız. iki numaralı B on iki vitamini, sinir yenilenmesi ve zihinsel berraklık. B on iki vitamini, diyabet hastaları için inanılmaz derecede önemli olan sinirleri korumak ve onarmak için temel bir besin maddesi olarak öne çıkıyor. Eğer ayaklarınızda karıncalanma veya açıklanamayan bir güçsüzlük yaşıyorsanız, B on iki bulmacanın bir parçası olabilir. Birinci nöropatiyi önler ve tedavi eder. B on ikinin temel işlevlerinden biri miyelin kılıfını oluşturmak ve korumaktır, sinir liflerini çevreleyen koruyucu tabaka. Miyelin aşındığında sinirler hasara karşı daha hassas hale gelir. Diyabetlilerde B on iki eksikliği sinir ağrısı ve uyuşukluğu hızlandırabilir, ciddi yaralanmaların veya enfeksiyonların fark edilmeden kalması ihtimalini artırır. İkinci bilişsel koruma, diyabet, Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıkların riskini zaten artırıyor. Eğer buna, buna bir de B on iki vitamini eksikliği eklendiğinde hafıza kaybı ve beyin hacminin küçülmesi riski daha da artıyor.
Yeterli seviyeleri koruyarak bilişsel gerilemeyi önlemeye ve daha iyi zihinsel berraklığı